Evet, şimdi bu az sonrasını verdiğimiz habere geçelim mi?
Geçelim.
Yeni bitti evliliği. Petek Dinçöz Miami'ye taşındı.
Evet.
Nedenini anlamadığımız bir şekilde ama nedeni acaba Reza Zarrab mı? Buyurun.
Ebru Gündeş'in itirafçı eski eşi Reza Zarrab ve şarkıcı Petek Dinçöz aşk mı yaşıyor? Bu iddialar nasıl ortaya çıktı? Evliliğini yeni bitiren ve Amerika'ya yerleşen Dinçöz soluğu Zarrab'ın yanında mı aldı? İkiliyi kim tanıştırdı? Bu olay iddialara taraflardan ne açıklama gelecek? Ebru Gündeş'le olan evliliği skandallı bir şekilde sona eren itirafçı Reza Zarrab uzun bir süredir Amerika'da yaşıyor. Hadise ismin yasak aşk iddialarına karışması, Ebru Gündeş'in birlikte aynı yarışmada jüri üyeliği yaptığı, dostum dediği Hadise tarafından böyle bir ihanete uğramasının ardından kulislerde kasırgalar koptu. Sessizliğin ardındaki kaos havası herkes tarafından hissedildi. Olayların ardından Hadise O Ses Türkiye rap'e geçti. Ebru Gündeş O Ses Türkiye'de devam etti. Sevgilisi Kaan Yıldırım tarafından terk edilen Hadise teselli şimdilerde evlilik hazırlığında oldu. Mehmet Dinçerler'de buldu.
İki soru soralım, sizi de rahatsız etmeyelim, olur mu?
Ama bizi rahatsız ediyorsunuz ama.
Ama biz de sonuçta işimizi yapıyoruz.
Uzun bir zamandır sesi soluğu çıkmayan itirafçı iş insanı Reza Zarrab hakkında olay iddia, şok olacaksınız. Daha geçtiğimiz ay Serkan Kodaloğlu ile evliliğini noktalandıran Petek Dinçöz. İşin garip tarafı bu boşanmanın ardından Dinçöz'ün oğlunun eğitimini sebep göstererek Miami'ye taşınmasıydı. Petek Dinçöz'ü Amerika'ya götüren Reza Zarrab mı? Hatta daha da bombası, evliliğinin bitmesine sebep olan kişi Reza Zarrab mı? İkiliyi tanıştıran kişinin de magazin kulislerindeki iddialara göre Murat isimli bir beyefendi olduğu söyleniyor. Bu iddialar geçtiğimiz gün magazin gündemini derinden sarsarken ilk açıklama Zarrab'ın avukatından geldi. Avukat bu iddiaları kesin bir dille yalanladı. Petek Dinçöz ise sessizliğini hala koruyor. Bakalım ünlü ikiliden ne açıklama gelecek? Eski eş Ebru Gündeş bu haberi nasıl karşıladı? Şimdilerde evlilik arifesinde olan Hadise bu gelişme karşısında üç maymunu mu oynayacak?
Olabilir mi?
Yani ola, bence olabilir. Ben e, hatta Aslı Güder e, değil.
Demiyoruz.
Neci?
E, ya
Medyum diyelim.
Neci diyoruz.
Peki astrolog diyelim.
astrolog. Ya ben hep
Ama astrologlara çok ayıp ya. Ne alakası var çocuklar? Şimdi astrolo o bir bilim gerçekten, gerçekten astroloji başka bir şey.
Astrologlara da ayıp ekranda.
Yani öbürküsü iddia ettiğimiz şu anda televizyonda o zaman söyleyemediğimiz e, hani kahvenin osu oluyor, busu oluyor. Söyle, söyleyemiyoruz, yasak. O yüzden de
Mesela bana birkaç kere e, birlikte olduğumuzda hiçbir şeysiz. Yani ne kahve, ne kağıt, ne...
Hissediyor.
onunla alakalı.
Tamam.
Ya Reza bu hanımefendiye sormadan adım atmıyormuş.
Evet. Bu arada başka bir şey diyeceğim.
Her şeyini bu hanımefendiye soruyormuş.
Muhtemelen Petek de öyle yapıyordur. Çünkü Aslı Güder şu anda onun menajeri olmuş.
Şimdi başka bir şey daha söyleyeceğim. Hayır, benim dediğim şey menajerlikten kastım şu.
Bu arada. Hayır bu arada.
Ha biliyorum biliyorum biliyorum. Aslında gördüm Petek'in sayfasını ama bak.
Evet.
Şimdi bir Petek Dinçöz var, bir Reza Zarrab var. Bu ikiliyi bir bırakalım. İşin kilit noktası Aslı. Aslı neden bu işte kilit? Çünkü Reza'nın İstanbul'la tüm bağlantılarını, işlerindeki verdiği tüm kararı, öncesini sonrasını kurgulayan, hazırlayan, tarih tarih şunu yap diyen Aslı.
E, Ebru, Ebru, Ebru Gündeş de öyle biliyorsun. Ebru Gündeş de Aslı'nın çok
Bu kız ama yine.
Bir şey
yakın
O meşhur olan bu mu?
söyleyeceğim.
tanıdığı.
Esas, esas hadiseyle de arasını yapan, arasını yapan kız bu.
Ha. Patlatan bu.
Ha, ben onu bilmiyorum. Ee, Seren daha iyi biliyor bu konuyu çünkü.
Şimdi şöyle bir tane e, şimdi hadiseyle e, Reza Zarrab'ın yazışmaları bana geldiği zaman geçen sene e, dedim ki bu hadise nasıl bir bağlantı kurmuş bu Reza'yla? Yani ne, nasıl tanışmışlar? Adam çünkü orada cezaevindeydi, yeni çıkmıştı falan filan. Bunların hepsinin şimdi söyleyemiyoruz değil mi? Ne, ne diyeceğim ben şimdi bu kadına? İşte astrolog diyelim.
Astrolog da işte. Evet.
Bu astrolog bunların hepsine bakıyor. Hepsi de bununla diyalog halinde. Hadiseye de bakıyor. Ebru Gündeş'e de bakıyordu.
Tabii.
Zaten Reza'ya bakıyor. Dolayısıyla kendi müşterileri, yani bu kadınları bağlantısını zaten kuran bu astrolog hanım. İddiaya göre.
Spiritüel danışman <laughs> diyor.
Zaten bence yani bence e, bu tanışıklığı ayarlayan yine Aslı Hanım.
Trafiği de ayarlayan o.
Eğer bu iddia doğruysa. Tabii şu anda bu bir iddia ama
Evet, bana Aslı yazdı, asla gerçek değil dedi. Ama ben dedim ki vallahi dedim yani bilemiyorum dedim, biliyor musun hani.
Şimdi ben size başka bir şey söyleyeyim. Bu arada büyük bir bomba. Hatta onu söyleyeyim önce. Petek Dinçöz'ün şu anda Miami'de yaşadığı ev yedi yüz bin dolar ve ev yeni alındı ve iddialara göre Reza Zarrab tarafından alındığı söyleniyor.
yok, şu anda kızın evinde.
Hayır, şu anda Aslı'yla kalıyor, ben biliyorum. Aslı'yla birlikteyim.
Kaldığı değil, yeni aldığı ev, yeni.
Alacaktı. Daha almışsa bile daha şu anda almış olması gerekiyor.
Almış, almış.
Yani daha düşün beş gün önceye kadar almamıştı, daha dört beş gün önceye kadar. Aslı'nın evinde kalıyordu aylardır. Bu arada.
Evet, evet, yok ev yeni.
Aslı'nın evinde kalıyordu aylardır.
Onu anladım.
Tamam.
Ev yeni alınmış ve Reza'nın aldığı söyleniyor.
Tamam.
Daha geçmemiş ama.
Evet.
Şimdi Ben bir şey daha duydum. Yani bu evliliğin bitmesiyle alakalı tabii çok hızlı bitti evlilik. Herkes eşinin borçlarından bahsetti. Borcu mu var falan filan. Benim bildiğim kadarıyla eşi sektör değiştirdi ve maden ocakları açtı. Yani maden ocaklarının açılmasıyla buradan zaten adam gidemez. Yani bağlandı buraya bir kere. Bir anda kalkıp ben Amerika'ya yerleşeceğim diyor Petek.
Ve her ne kadar tesadüftür ki bu astrolog da Amerika'ya yerleşti. Düşünebiliyorsunuz, Türkiye'de yaşayan bir astrolog durup dururken Amerika'ya yerleşti. <laughs> Ondan sonra Petek Dinçöz Amerika'ya yerleşti ve biliyorsunuz Petek Dinçöz'ün ilk evliliğinde sadece o evlilikten kendi e, buraya da geldiğinde kendi ifadesine göre kurtul, kurtulmak ve bir kaçmak için e, bir residence'daki evini falan adama bırakıp bütün parasını adama bırakıp gitti.
Yalnız şöyle bir detay var.
Hı hı.
İlk ev, ilk, ilk evle evlendiği eşiyle birlikte de zaten Miami'ye gitti. Çünkü ilk evlendiği eşinin Miami'de evi var. Bu
İlk
Petek'in mi?
arada.
evliliğinde eşi kim?
Can Bey'in.
Yani artık var mı yok mu bilmiyoruz.
Onun da hayır, onun da Miami'de. <laughs> Yani Miami e, bildiği bir yer bu arada.
Ha, bildiği bir yer.
Ya bildiği bir yerde şu anda kocası iflas etti diye haberler çıktı.
Bildiği bir yer. Hayır, bu sadece ara ara detay veriyorum.
Şimdi beyin jimnastiği yapalım.
Evet.
Kocasının iflas ettiği mobilya firması vardı. Hatta Maslak'ta çok eskiden beri e, Taviloğlu'nun, Mustafa Taviloğlu'nun yeri vardı. İsmini söylemiyorum markayı, mağazanın. Onun yerine falan açtılar. Ben gitmiştim hatta da beğenmiştim de. Hı. Sanıyorum adam bu konuda yani böyle taksitle falan mobilya falan satıyordu.
Aslında iyi de gidiyordu iş olarak o ara.
İyi de güzel gidiyordu. Aslında evlilikleri de sekiz yıl gibi bir zaman ama biliyorsunuz çok büyük engeller oldu. Petek evli olduğu halde sahneye çıkarılmadı falan. Biliyorsunuz bu mevzuları bilmeyen yok zaten. Ee, çok e, çok uğraşıldı aslında e, kızla. Bakmayın ben şimdi görüyorum diye bile e, aslında bir taraftan da seviniyorum.
Evet.
Çünkü bu kızı televizyona çıkartmamak için e, hala uğraşan ve belki de işte unutmadığı için agresiflikle yapmadığı şey e, kalmayan bir eski kocadan bahsediyordu biliyorsunuz.
Hala.
Buraya da çıktı. Cumhurbaşkanımızın eşinden yardımlar istedi. E, kemerle dövülüyorum, dayak yiyorum diye bu programda zaten söylemişti.
Yazık ya.
Şimdi tabii böyle travma yaşadığı bir evlilikten kaçıp böyle bir evlilik yaptı. Çocuğu oldu. Ee, adam iflas etti, haberleri çıktı. Şimdi sadece şunu sormak istiyorum. Kocan iflas etti. Sen zaten çalıştırılmadın. Sen zaten senin üzerine ev vardı. O öbür adama bıraktın sırf gitmek için. Şimdi parası pulu olmadan Amerika'da bir yaşama kalkışmak nerede olursa, hani kendi ülkende bir ekmek bulursun da Amerika'da hiçbir şeysin ya hani insan, hani biz de gitsek aynı şekilde.
Hiçbir birikmişin yokken.
Bir de burada yaşamanın bir büyük bir maliyeti var.
Aynen yani hani tabii
Yani maliyet çok büyük.
Bir şeye güvenmeden.
Çalışmadan
orada yani
Bak ben daha size Miami'ye yerleşecekmiş dediğim an
düşünebiliyor musun? Bir dolar on beş lira. Yani sen çalışmayan bir insan olarak evet.
on beş katı birim. Yani şöyle, orada bir şeye güvendiği şart belli.
Tabii.
Bir belli ki bir şeye güvenerek gitmiş.
Yüzde yüz.
Yani Reza çok önemli bir detay burada.
ve fa, fa, şeyde astrolog da orada.
Bir de bir de
Kız da orada.
<laughs> Astrolog da yanında kalıyor.
Rıza'nın yardım yardım çok yardımsever olduğunu da biliyoruz artı. Hani güzel kadın sevdiği ayrı ama e, hayır.
Yani niye yardım? Yardıma muhtaç mı ya Petek?
Hayır hayır. Yani yardım yapmayı seven bir adam olduğunu da biliyoruz. Bizim bir sürü
İşte o başka bir şey o.
Ama hep,
arkadaşımızı ameliyat ettirdi, bilmem ne yaptı.
tabii de İbrahim Tatlıses'i ameliyat etti.
Hani o tip, yani o tip çok iyilikleri de.
Buna da bir yardımı dokunmuştur diye insanların kafasında.
Evet. İyilikleri çok var.
Şimdi şöyle yani mantık olarak baktığın zaman Petek Dinçöz'ün şu anda bir parası olamaz, bu kadar bir parası. Yani yedi yüz bin dolar çok önemli bir rakam değil ama dediğim gibi yani kız iki tane bir daire kazandı hayatı boyunca. Onu da o adamdan kurtulmak için verdiğini söyledi. Ve verdim gittim dedi. Ondan sonra bu adam zaten iflas etti. Amerika'da bir yaşam, üç gün Paris'e gittik. Hiçbir şey yapmadan kaç para para gittiğini size anlatamam.
Ya çok zor.
Dolar, euro çok yüksek. Yani bir kazancın yok. Birikmişin de olamaz zaten çünkü çalıştığın olmadı.
E çocuğun da var.
E, şimdi çocuğun da var.
Tek de değil.
E, ben merak ediyorum bir kadın orada ne, ne yiyecek, ne içecek, neyle geçinecek. Dolayısıyla tabii ki bizim e, maşallah bütün sanat camiasını e, bir şekilde yalnız bırakmayan e, Ebru Gündeş'ten, Hadise'den, arada şey de var.
Hakikaten ya.
Benimki de var. Var ya benimki, o da gitmiş. O, o da ayrı bir dosya. Onu şimdilik açmıyorum. O da gitmiş.
Yani bu Reza da sürekli ünlü kadınlara para harcamaya bayılıyor ya.
Dolayısıyla yani ünlü kadın merakı var. E, Güner'le beraber de zaten çok. E, zaten Güner'le en masum şeyi onunla yaşadı.
Aynen. Ya sus.
Ondan sonra bunun parası olduğunu, bu para kokusunu alan bazen kadınlar, e, bunu Petek için onun için söylemiyorum ama genelde şimdi Reza yakışıklı bir adam değil.
Selen senin liste burada.
Evet. E, yani aslında e, tabii burada eksik var.
Eksik var.
Burada var esas bunların. Ana kraliçesi var.
Ya bunun asıl...
Baba film. <laughs>
<laughs> Ana fikrin baba fikri var burada. O ama hep yılan olduğu için o, şey, o alacağını alır devam eder.
Ama güzel ya. O güzel çalışıyor. Bak kusura bakma.
O çok bak ben yani o karda hiç izin.
Ha, hiç hakkını. Aynen.
Biz biliyoruz, duyuyoruz. Çünkü aynı camiada olduğumuz için bize hemen zınk diye geliyor.
Salak olan biziz. Bağıra çağıra. Ne yapıyorsak bağıra çağıra yapıyoruz.
Bana zaten e, yani çok yakınları söyledi.
<laughs>
Yani neyse adama bir sürü Amerika ziyaretçisi olmuş adamın. Yani olmadı değil.
Ben de gideyim diyorum, bir uğrayayım.
İşte sen o kadar gittin bir
Sen şu
<laughs>
de.
evi araştırmaya git bari.
Evet. İşte aynen.
Mayıs'ta gidersin.
E, ha şu anda şimdi derseniz ki Petek Dinçöz'le Reza'nın beraber olması anormal bir şey mi?
Değil. Çünkü ikisi de single artık, bekar.
Değil. İkisi de bekar şu anda.
Sadece şöyle bir trafik var.
Daha önceden bu işin zemini hazırlanmış belli ki evliyken.
E şimdi tabii ki bunların evlilikleri o kadar izole ve güzel geçti ki hiçbir şeyini duymadık.
Hiçbir sorun yokken.
Dolayısıyla evet, dolayısıyla o ayrılma eşiğini de bilmiyoruz. Belki de bu e, bunun şeyleri bir yıl önce
Ben çok yakın çevresine sordum. Ee,
belki de ayrılmaya karar verdiler.
hayır. Bir gün kalkıyor ve diyor ki ben Miami'ye yerleşmek istiyorum. İstiyorsan benimle gel. Yalnız benimle gel de, diyen dediği kişinin burada bırakamayacağı işleri var. Biliyor gitmeyeceğini. Benimle gel dedikten sonraki cevabın hayır olacağını bildiği için orada başlıyor. Bir gün bir uyanıyor, ben Miami'ye gitmek istiyorum diyor. Ve sanırım yanlış da bilmiyorsam o gün öncesinde gece sabaha kadar Aslı Hanım'la konuşuyorlar.
Aslı Hanım'la bence hep konuştu. Bütün organizasyonu tur şirketi olan Aslı Hanım yaptı bence.
Tur şirketi mi var?
Yani tur şirketi diyor, diyorum çünkü burada bir astrolog. As, düşünsene Türkiye'de bir sürü astrolog var. O astrolog neye güvenip oraya gitti?
Çok iyi para kazandıklarını biliyorsun değil mi ama bu arada
Yani ya
Bir de
hani
hayatım burada ondan çok
ya
hayır hayır ben o, bir tek onun için söylemiyorum.
daha iyi para kazananlar var, ne olursun.
Ama genel anlamda iyi para kazanıyorlar.
Ben o astroloğa da, yani bu benim fikrim. Yanlış olabilir. Yanlışsa zaten cevap hakları var. Lütfen bağlansınlar. Hayır böyle değilse hanım böyle desinler. Bu astrolog hanımı hemen araştıralım. Nasıl oldu, ev tuttu, ne yaptı, para nereden geldi, kimle orada telefonda konuşuyor. Yani hemen onu şey yapalım. Hani eğer bir cevap hakkı e, herkese veriyoruz ya, herkesin cevap hakkı var. Yanlış da e, düşünebiliriz. Her şey doğru değil. Genelde yüzde doksan dokuz fikirlerimizin doğru çıkıyor. Ha, yüzde bir hatamız olabilirse de hanımefendi astrolog Amerika'ya gitti. Amerika'ya gitti zaten daha, daha önce Hadise'yle Reza e, Zarrab'ın zaten e, bir araya getiren bu.
bir araya getiren iddialara göre o.
İddialara göre değil. Ben Reza Bey'in, ben ben bu
O yazıları gördüm dediği için bir şey demiyorum ben de.
Ha.
mesajları okudum.
Evet, mesajları
Peki.
Ben e, Reza Bey'in avukatından bunların teyidini aldım.
okumuş çünkü.
Ben boşa konuşmuyorum.
Evet, o yüzden bir şey demiyorum.
O yüzden de e, bu hanımefendi zaten
Yani öyle dediği için.
O tanıştırmış.
Hadiseyle de tanıştıran o. Zaten Reza Bey sonrasında bu e, şeyi astroloğun da bir ara telefonlarını falan engelledi.
Ha.
Çünkü Hadiseyle mesajlaşmalarında Hadiseyi de engelliyor, o kızı da engelliyor. Aa, öyle bir süre, evet.
Aslı'yı da.
Ama şimdi avukatı reddediyor bu ilişkiyi.
Niye? Ha, avukat sonuç olarak şöyle. Eğer gerçekten e, söylenmesini söylenmesini istemiyorsa belki belki bir şey o bir şey de
Patron ne diyorsa aynen. Ha.
Ay, Reza'nın aşk hayatına bak.
olmayabilir ama mesela işte Agatha Christie romanlarında ipucular vardır.
Evet.
Bir tane astrolog var, Türkiye'de yaşıyordu, Amerika'ya yerleşti. Reza'yı tanıyor, Hadise'yle arasını yaptı. Ebru Gündeş'i tanıyor. Ebru Gündeş Reza'nın astroloğu. E, şimdi Kadın gittikten sonra e, şey Petek Dinçöz bu astroloğun evine gidiyor. Orada yaşıyor.
Bu arada Aslı'nın evi bir malikane.
Birdenbire oraya gitti.
Muhteşem bir malikane. Bu arada.
Yani hani ben size söyleyeyim. Mesela Susan Miller var yani Amerika'da çok iyi bir astrolog yani. <laughs> Ama yani öyle bir evde oturmuyor mesela. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, biz söylüyoruz, siz e,
Neler dönüyor.
Çok güzel bir ev.
puzzle'ları yerine koyun. Ha, bütün bunların hepsinde de yanılıyor olabilir miyiz?
Koyduk vallahi.
Hadi yanılmış olalım.
Ya olabiliriz tabii. Yani.
Yanılmış olalım. Öyleyse yanıldık deriz. Bir şey yok yani. Sonuçta biz astrolog hanım, hanım, hanım gibi müneccim değiliz. Her şeyi bilemeyiz.
Ya bu Reza'yı tanıyor musunuz hiç bireysel olarak?
Ama benim fikrim böyle.
Hiç tanıştınız mı?
Yok, hayır. Ben sadece birkaç kere gördüm.
Tanışmadım. Şöyle bir yani şimdi
Hep yanında onar tane adamla. Onun için hiç tanışma.
Yani böyle şeymiş, şıp sevdi bir adam. Yani ben Reza'ya güvenip Miami'ye yerleşmem için adamın bana gerçekten aşık olması lazım. Yani aşık oldu mu ya bir günde hemen?
şimdi bak, para ve güç denen şey bazı kadınlar için çok önemlidir.
Ama
Ve ben şöyle düşünüyorum. E, bu astrologla arası iyi ve kadına yardım etmek istedi. Ben de Amerika'ya gelmek istiyorum dedi. Bence yardım etti. Bunlar hep benim fikirlerim. Doğru olmayabilirdi.
sayfasında da şeyler paylaştı.
Ve
Yeni oluşumlarından bahsetti Petek.
ne paylaş?
Yeni menajerim Aslı dedi.
Aynen.
Şarkı göndermek istiyorsanız ben dedi burada işlerime devam edeceğim dedi. Bu kişiye yollayın dedi.
Orada konser verecek bu arada. Bak bak gördün mü Aleyna'cığım, sen gitmedin, Petek Dinçöz gitti.
Fuliş kazanama.
Fuliş Casanova'yı orada çıkaracak.
<laughs>
<laughs> Yani uzun lafın kısası.
Sahneye yakışır mı? Yakışan bir kadındı Petek. O ayrı.
Ben, ben,
Petek çok güzel bir kadın.
Tabii.
ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben Petek için o kadar çok üzülüyordum ki burada o kadar çok engellendi ve ona uygulanan şey.
Evet. Hakikaten ya yıllarca.
Bana da yapılmaya çalıştı, bana yemedi ama yani Petek, Petek kocası ne demiş biliyor musunuz? O kızla demiş, yani hani aram kötü olabilir, bitmiş olabilir falan. Ama o kadar çok çekti ki demiş yani. Mesela en kötü bir balıkçıda çıkacakmış en son. Oraya bile telefon açıp tehditler çıkartmayacaksınız. Oraya çıkartmayacaksın, buraya çıkartmayacaksın, adı geçmeyecek. Ben bile televizyon programı yaparken beni bile arıyordu. Adını geçirmeyin diye. Yani dolayısıyla bu kız gerçekten belki de Amerika'yı bir kurtuluş yolu olarak da bulmuş olabilir.
Evet tabii ki tabii tabii.
Çünkü Türkiye'de kusura bakmayın hiçbir basın mensubu Petek'i yazmadı. Siz de neden bu insanları bu kadar ciddiye aldınız? Ha Allah Allah ne oldu? Döndü dolaştı, döndü dolaştı, döndü dolaştı. Herkesi yerle bir etti belki ama belki de Petek burada mutlu olamayacağını artık. Çünkü kocasından ayrılıyor ya, yine uğraşacaktı.
Hmm.
Zaten evliyken bile uğraştı diye düşündü. Benim fikir, fikirlerim bu yönde.
Ben de öyle düşünüyorum.
En azından dedi Amerika'ya gideyim. En azından güçlü birisi olursa benim arkamda bu benimle uğraşamaz dedi.
Ay yazık, evet.
Yani belki de çaresizlik de var arkadaşlar. Şimdi hemen şey yapıyoruz ama hepsini düşünüyorum. Sadece Reza ile beraber ol- olabilme ihtimalleri yüksek. Ha, Reza onda kalır mı kalmaz mı?
Hiç sanmıyorum işte.
O hiç sanmıyorum.
Ona ben diyorum nasıl güveniyor?
Ama belki işine yarar bu süreçte hani bir adım atması için.
Tabii.
Bu kız, bu kızı, bu kızı kusura bakmayın Amerika'ya da gittiyse, bir başkasına da gittiyse ki şu anda e, bekar, e, el birliğiyle buradan gönderdiniz.
Aslında ikisinin de birbirine e, şeyi olur.
Çünkü bu kıza burada ekmek vermediniz. Bu kızı basın olarak yazmadınız.
Evet.
Bu adamı bana yaptınız. Bana da yaptınız. Bana yemedi. Çünkü ben çıkıp konuştum. Bu yapamadı da. Kendini ifade edemedi. Dolayısıyla kız belki de orada huzuru bulacak. Şimdi boşanıyor çünkü yine yine başlayacaktı. O yüzden ben öyle düşünüyorum. Yani onun fikirleri, onun röportajlarından yola çıkarak bunları söylüyorum. Yani tehdit ediliyorum, işte kemerle dövüldüm, işte kasetlerim var olduğu söylendi, işte bunları söylemezsen sana şunu yapacağım. Bütün basına e, engellemeler yapıldı. Her yere yapıldı kıza. Kız en sonunda Cumhurbaşkanı'ndan yardım isteyecek pozisyona geldi ve kurtarmak için kendini bu evliliği yaptı, yine kurtaramadı.
Evet.
Dolayısıyla belki de Amerika'da yeni bir hayata başlayacak. Belki de burada yaşayamayacağını düşündü.
Zaten yeni bir hayat yeni bir hayat istediği için zaten kaçtı ve kurtuldu.
Yani ben hani
Zaten yakında kokusu çıkar diyelim, bu konuyu
Evet, mutlaka zaten e,
yani Reza ile
geçelim.
görüşmeler
beraber olduğu için onu e, şu anda e, ona negatif bir şey söyle, söyleyemeyiz.
yermiyoruz zaten. Tabii tabii.
Zaten bekarlar.
Aynen.
Yalnız Petek'i tercih eden adam Hadise'yi nasıl bıraktı?
Ha belki de
Ben onu şu anda düşünüyorum.
neyi?
Petek'i tercih eden kişi Hadise'yi nasıl bıraktı? Hadiseyle ilgili.
Bence Ebru Gündeş baskısından dolayı
Hayatım bu
Bence işte o yüzden.
bıraktı.
bence Ebru ile tam bitmemişti o zaman. Ebru'ya Ebru bence bu mesajların hepsine hakim.
Hepsini.
Ebru'nun eline geçti bu mesajlar.
Çünkü bir kere Ebru'nun eline nasıl geçti bu mesajlar?
Peki.
Demek ki işte demek ki
Bence kendisi verdi. Kendisi verdi.
Bir yerde bir yerde te, bu şey fotoğraflar çıkacak.
zaten Reza ile arası iyiydi.
Şimdi bir canlı bağlantımız var. O yüzden hemen geçmemiz gerekiyor.
Evet.